O zaman halüsinasyon bebek parçası gördüğümde oluyorsan. Ne dostum? Hapı içeceğim. Hapı içeceğim, kurtulacağım. Lan sakal kafa gelmiş. Siktir git amına koyayım pezevengi. Ver şu hapı be. Tamam. Uf, bebek parçaları da halüsinasyon, halüsinasyon galiba amına koyayım. O zaman bu odalara da bakacağız abi. Odalara da bakacağız. Her şeye bakacağız. Siktir git amına koyayım, kapıyı öküz öküz çalıp durma, ver. Ver gerizekalı. Abi yeter! Siktimin hayaletleri ya. Buraya bakınca neden adam görüyorum ben de? Amına sokayım öyle işin ya. Amına koyayım, hep yaratıklar basıyor, hep öldürüyorlar beni. Yine balık gelmiş. Amına koyayım balığı seni. Ananı sikim. Bozulmuşlar. Halüsinasyon görmeye başladım amına koyayım. Halüsinasyon. Amına koyayım. Ver şu hapı, siktirin gidin, bir şey bozulmuş orada. Siktiğim salakları. Bir şey bozulmuş işte, gördüm. Şimdi bir daha bakacağım amına koyayım, var mı şey. İşten de kontrol edeceğim amına koyayım. Aç kapıyı da burada da bir bak. Amına koyayım, bu ne burada böyle? Ana intihar ipi var amına koyayım. İntihar ipi var amına. Kim gelmiş? Siktir git ya salak karı. Hiç şundan intihar ipi vardı orada. Al işte dört, bitiriyorum artık oyunu. Bir şey yazıyor mu lan? Bir şey diyorsunuz mu? Demiyorsunuz mu? Tamam. Anam makas gelmiş buraya. Amına koyayım, makas gelmiş oraya. Bak bu ne burada? Ya siktir git amına koyayım. Aç şunu. Tamam, burada her şey normal. Kapıya da bakalım kim gelmiş amına koyayım. Balık kafa gelmiş yine. Vur şu kapıya, vur. Al şu ilaçları, makas var orada. Amına koyayım pislikleri. beş! beş!